E, Gündem on üçün artık son dakikalarındayız. Profesör Doktor Acar Baltaş bizlerle hepimizin hissetmiş olduğu bu süreç içerisindeki çok önemli baskılardan bir tanesini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ediyoruz bugün de katıldığınız için, sağ olunuz.
Hoş bulduk.
Çok kötü hissediyoruz kendimizi. Dün sizinle konuşuyorken bu konuyla alakalı olarak bu hissin temelinde temel bir değişiklik yatıyor. Üretici insanlar olmaktan tüketici insanlar olmaya döndük demiştiniz. Bunu biraz bize anlatır mısınız bugün? Bu ne demektir?
Şimdi en temel olarak yoğun hayatlar anlam duygusundan kopartıyor. Yani o kadar yüksek bir tempoda yaşıyoruz ki her an yapacak birden çok işimiz var. Yapmakta olduğumuz işten çok yaparken yapmak zorunda olduğumuz başka işleri düşünüyoruz. Şimdi insanlara amacınız ne diye sorduğumuz zaman söyledikleri şeyler aslında hedefleri, amaçları gibi gözüken şeyler anlamla ilgili değil. Amaç, hedef anlamla aynı anlama gelmiyor. Anne babalar hayatlarındaki boşluğu çocuklarıyla dolduruyorlar. İş, eğlence ve etkinlik hayatın bütününü dolduruyor ve hayatın anlamı üzerine düşünmek yerine hayatın anlamının adeta sahip olmak ve daha fazla şeye sahip olmak olduğunu düşündüren bir tempoda yaşıyoruz. Ve dolayısıyla da yani neden yaşıyorsun? Mutlu olmak için yaşıyorum. Peki ne olursa mutlu olur diye sorduğumuz şeyler aslında hazza dönük olan şeyler. Yemekle içkili, iyi vakit geçirmekle, hoş olmakla, işte bunun içine cinsellik var, satın alma var. Şimdi insanlar üretken olmaktan tüketici olmaya geçtiklerinde çok temel bir fark çıkıyor ortaya. Üretici olmak, emek vermek, uğraşmak ve onun değerini bilmekle ilgili ve üstelik başkalarının emek verdiklerinin de değerini bilmekle ilgili. Halbuki tüketici olmak, müşteri olmak anlamına geliyor. Parayı vermek, kontrol sahibi olmak ve üzerine hak iddia etmek anlamına geliyor. Ve böylece okulun velisi okulda e, müşteri gibi görüp kendisini lüks mağazalardan beklediği veya restoranlardan beklediği hizmet anlayışını bekliyor. Bu aslında çocuğuna fayda sağlamıyor. Aynı şekilde sağlık için de geçerli bu. Dolayısıyla insanlar üretken olmadığı zaman, tükettiği zaman, parasını verdiği zaman e, bedelini ödediğini zannediyor. Oysa e, ürettiğimiz bir kutu e, e, içecekte veya sudaki plastiğin veya kutunun fiyatını ödüyoruz ama doğadan aldığımızın karşılığını ödemiyoruz. Şimdi hayatı dolu, dolu yaşamak için acısına katlanmak gerekir demiş Nietzsche.
Yaşayanlar ve seyredenler var. Yaşayanlar, katılanlar, hakkını verenler, uğraşanlar, seyredenler de eleştirenler ve kusur bulanlar oluyor. Bunun için, yani bunu önlemek için en başta sorumluluk almak ve, ve üretmek gerekiyor. Biz maalesef ki çocuklara da büyüklere de sorumluluk almaları gerektiğini, üretmeleri gerektiğini değil, müşteri olup tüketmeleri ve böylece hazza ulaşacaklarını ve bunun da mutluluk olduğunu düşündürüyoruz. Halbuki gerçek mutluluk, yani şu anlamda söyleyeyim, değerler değişti. Değişen değerlerde olmak değil görünmek önem kazandı. Kalıcılık değil geçicilik önem kazandı. Derinlik değil yüzeysellik önem kazandı. Böyle olunca da haz ve mutluluk aynı şey zannediliyor. Halbuki mutluluk için emek vermek gerekir. Yani okunan bir kitap zahmet gerektirir. Orada yazılanları anlamak, derinleşmek için. O zaman da ne oluyor? Bilginin yerini inançlar almaya başlıyor. Herkes kendine göre fikri var ama bilgisi yok, ama fikri olmasında bir sakıncası yok. Bence diye lafa başlayan konuşabiliyor. Bunun sonunda da zaten bakıyorsunuz her tarafta astral enerji uzmanları, astrologlar, kuantum sıçramacıları e, ortada. Şimdi buradan enerji alıp verenler, buradan sorumluluk almak ve üretmek. Şimdi çocuklarımızla beraber olduğumuz e, çerçevede bunun ne önemi var diye düşünebilirsiniz. Çocukları evin temizliğine, evet, yemeğine ve işlerine kattığımız zaman oraya karşı daha özenli olacaklardır. Ve ailece ortak bir eylem yaptıkları, gerçekleştirdikleri için de bundan mutluluk duyacak, pişirdikleri yemeği zevkle yiyeceklerdir. Ve bu emeği verenlere de saygı duyacaklardır uzun vadede. Onun için üretici olmaktan tüketici olmaya geçmenin bir miktar dramını yaşıyoruz, zorluğunu yaşıyoruz.
Evet.
Ee, Nietzsche'nin bir sözü var. Diyor ki, nedenini bilmeyen nasılına katlanamaz. Şimdi biz neden yaşadığımızı bilirsek bu yaşadığımız güçlüklerin de nasıl katlanacağımızı daha iyi biliriz. Ve bütün bunları düşünen insanlar bir anti tüketim hareketi planlıyorlar. Bu hareketin arkasında hangi motifler var? Bunları da yarın konuşalım.
Yarın konuşalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için. Profesör Doktor Acar Baltaş insanlığın temel varoluş problemlerinden bir tanesinin nasıl bugün karşımıza çıktığını gösterdi bizlere. Üretici olmamız lazım, anlam bulmamız lazım, anlam var etmemiz lazım.